Ömer Ege, şimdi bana anlatır mısın o çikolatalı popit nasıl yapılıyor? Popitte çikolata.
Böyle bir tane bu kek var.
Hı hı.
Duruyor. Hem de çok kakayı üstüne koyuyorsun. İçine de böyle sert sert sokakaya koyuyorsun. Sert değil.
Hı.
Soyuyorum, açıyorum böyle içini. Bir şey.
Bonibon mu?
Hı.
Hı.
Oraya bir tane böyle bir kek dolapın içine koyuyorum böyle.
Hı hı.
Oluyor. Yiyorum. Bu kekin düğmesine basıp çıkıyor. Sonra da yiyorum.
Hmm.
Fıstıklı yiyorum.
Hı, güzel oluyor mu?
Hı hı.
Beğendin mi?
Hı hı.
Peki çay nasıl oluyor? Sen nasıl çay seviyorsun?
Çay, muz, çikolata, sosis, peynir, sosisle
Domates.
domates.
Çayın içine.
Sonra da
Hı hı.
Çekirdek.
çekirdekli muz.
Hmm, çayın içine.
Ay. Hı hı.
Sen öyle mi seviyorsun çayı?
Hı hı.
Hmm. Muz, çikolata, domates, başka? Çilek,
Çilekli.
çekirdek.
Karpuz.
Hı hı.
Mm-mm.
Acı.
Patates mısır.
Patlamış mısır. Çayın içine mi koyuyoruz biz bunları? Allah Allah. Sen öyle seviyorsun.
Bak.
Peki senin en sevdiğin yemek ne?
Çayla beraber içiliyor.
Sosis.
Başka?
Patlıcan.
Canerefe. <laughs> Ömer Ege, senin en sevdiğin yemek ne? Ne yemeği seviyorsun sen?
Sosis.
Başka? Başka?
Sucuk.
Başka?
Makarna.
Nasıl makarna seviyorsun peki? Popitlerimiz hazır. Hadi çıkar bakalım.
Göster bana. Göster. Arkasını göster. Arkasını göster. Hani gösterecektin Caner Efe. Göster bakayım. Ye bakalım.
Üstüme göster. Yemeklerim de olur.
Makarnasını yedi ama.
Ağzım doldu.
Göstermeden yiyorsun Caner Efe. Göstersene. Çıkar bir tane göster.
Sokak yiyorum.
Dur. Arkasını göster.
Ben sokak
Hı, ye bakalım.